Yıl bin sekiz yüz yetmiş bir. Gaziantep'li Güllü Çelebi, Şam'a ve Halep'e yaptığı yolculuktan dönerken aklında orada öğrendiği bir hamur tatlısı vardı. Kalın açılan hamurla yapılan ve balla şerbetlenen bu ağır tatlıyı değiştirmesi gerektiğini düşündü ve hayatımızın keyif verici yanlarından biri olan bugünkü baklavayı yaptı. kırk kat incecik açtığı hamurları mis gibi yağ ve şerbetle birleştirdi ve Antep topraklarının dünyaya armağanı Antep fıstığıyla bezedi. Türk mutfağına bu özel tatlıyı armağan eden ve bir asırdır yeni lezzetler sunan Faruk Güllüoğlu markası, bin sekiz yüz yetmiş bir yılında başlayan üretimini bugün çağdaş üretim tesislerinde özenle ve titizlikle yapmaktadır. Pazarlama ve satış ağını büyüterek gelişen Faruk Güllüoğlu markası, dört bin yedi yüz metrekare alana sahip, Avrupa standartlarında modern, hijyenik koşullar altında üretim yapan tesislerinde çalışmalarını sürdürmektedir. Faruk Güllüoğlu markası, liderliğini kalite güvence sistemleri uygulamalarında da göstermiş, kendi sektöründe dokuz bin bir, iki bin, B R C ve H A C C P kalite belgelerini alan ilk gıda şirketi unvanını elde etmiştir. Hedefi tüm dünyayı Türk mutfağının özel tatlısı baklavayla buluşturmak olan Faruk Güllüoğlu markası, yenilikçi bakış açısı, geniş ürün yelpazesi ve özel lezzetleriyle hayata tat getirmeye devam ediyor. Tatlı bir dünya dileğiyle.